Hadis olduğu rivayet edilen bir söz vardır. Bazıları bu söz için tasavvufi der. Söz şöyledir. Men arefe nefsehu fekat arefe rabbehu. Nefsini bilen Rabbini bilir anlamına gelir. Bu söz e, Yunan mitolojisinin mitolojisinde de şeydir. Temet nosce anlamındadır. Kendini bil. Ve hatta Matrix filmini izleyenler hani e, Neo kahinle görüşmeye girdiğinde orada kapının arkasında bu söz yazar. Bu söz hakikaten çok önemlidir. <coughs> Çünkü insanın kendisini bilmesi demek, kendisini, kendinin ne olduğunu bilmesi değil, kendinin ne olmadığını bilmesi demektir. Sen kendinin ne olmadığını bilirsen haddini bilirsin. Haddini bildiğinde yani senin içindeki hislerle benliğinin alt mekanizmasına inersin. Benliğinin alt mekanizmasına, egonun alt mekanizmalarına indiğinde dürtü mekanizmalarınla, hislerinle tanışırsın.